Bildiğiniz üzere içinde bulunduğumuz bu alan 1954 yılında Adalet İlmen tarafından gelirleri Maltepe halkının eğitim ve sağlık giderleri için kullanılmak üzere Maltepe halkına kazandırılan Süreyya Paşa Vakfı'nın temelini oluşturmaktadır. Maltepeliler tarafından çok iyi bilinmektedir ki bu taşınmaz 1992 yılında Yap İşlet Devret Sözleşmesi ile bir özel şirkete 25 yıllığına kiralanmış, o günden göreve geldiğimiz bu döneme dek aynı şirket tarafından işletilmişti. Aradan geçen zaman içerisinde sözleşme süresi dolmasına ve hatta kira ödemeleri gereği gibi yapılmamasına rağmen bu alanın ve gelirlerinin kamuya kazandırılması için gerekli iradenin gösterilmediğine tüm Maltepe kamuoyu olarak üzülerek tanıklık ettik. Göreve geldiğimiz günden beri gerek Maltepe Belediyesi'nin gerekse de Süreyya Paşa Vakfı'nın kaynak ve gelirlerinin olması gerektiği gibi kamu yararına kullanılması ve daha verimli hale getirilebilmesi öncelikli hedeflerimiz olmuştur. Bu alana ilişkin yaptığımız incelemelerde alanın sözleşme süresinin yıllar önce dolmasına rağmen tahliye için gerekli girişimlerin gerçekleştirilmediğini, daha da ötesi kesinleşmiş tahliye kararlarının dahi icra edilmediğini, uygulanmadığını ve bunun sonucu olarak ise vakfın kira gelirlerinin oldukça düşük kaldığını, normal koşullarda aylık kira bedeli olarak elde edilebilecek tutarların ancak bir yıllık kira bedeli olarak alınabildiğini tespit ettik. 10 Şubat 2024 tarihinde, yani yerel seçimlerden yaklaşık 1,5 ay önce bir oldu bittiyle vakıf senedine, mevcut sözleşmelere ve tümüyle hukuka aykırı bir biçimde tek bir yönetim kurulu kararı yahut belediye encümeni kararı dahi olmaksızın sözleşmenin işletmeci şirket lehine uzatılacağına dair önceki belediye başkanı tarafından tek imzalı bir protokol yapıldığını davalı şirket tarafından dosyalara sunulan bir dilekçeyle öğrendik. Şirket tarafından sunulan bir dilekçeyle öğrendik diyorum çünkü ne vakıf kayıtlarımızda böyle bir protokol vardı ne de böyle bir protokolün imzalanabilmesi için alınmış bir yönetim kurulu kararı. Bugün Maltepe halkına yaşatılan belirsizlik asıl olarak 10 Şubat 2024 tarihli bu oldu bittinin sonucudur. Değerli Maltepeliler, özellikle vurgulamak isterim ki burada Süreyya Paşa Vakfı'nın mahrum kaldığı kira geliri özel bir şirketin karı veya ticari kazancı olarak düşünülemez. Mahrum kalınan Maltepeli öğrencilere verilecek burs yardımlarıdır. Mahrum kalınan Maltepelilere verilecek eğitim ve sağlık yardımlarıdır. Mahrum kalınan öğrencilerimizin kalacağı yurtlardır. Mahrum kalanlar ise Maltepelilerdir.
Tam da bu fikir ve motivasyonla göreve gelir gelmez burası ile ilgili gerekli adımları atarak 19 Temmuz 2024 tarihinde kiracı şirketin bulunduğu taşınmazı kesinleşmiş mahkeme kararları doğrultusunda, yani istinaf ve Yargıtay süreçleri tamamlanmış bir hukuk süreci sonucunda İcra Müdürlüğü eliyle tahliye ederek hukuken ve fiilen teslim aldık. Alanın daha şeffaf ve daha güvenli bir biçimde yönetilebilmesi için İstanbul Büyükşehir Belediyesi iştiraki Boğaziçi Yönetim Anonim Şirketi ile bir işbirliği süreci başlattık ve ilerleyen haftalarda İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'nun katılımıyla gerçekleşecek bir tören ile işbirliği sürecini sizlerle paylaşacağız. Sürecin doğal bir parçası olarak davalı şirket tarafından çok sayıda başvuru gerçekleştirildi ve tahliye işlemlerinin tedbiren durdurulması defaatle talep edildi. Kısaca özetlemek gerekirse, taşınmazı tahliye etmemizden 17 gün önce 2 Temmuz 2024 tarihinde gerçekleştirdikleri başvuru İstanbul Anadolu 26. Sulh Hukuk Mahkemesi tarafından reddedildi. 5 Temmuz 2024 tarihinde gerçekleştirdikleri başvuru İstanbul Anadolu 21. İcra Hukuk Mahkemesi tarafından reddedildi. 17 Temmuz 2024 tarihinde gerçekleştirdikleri başvuru İstanbul Anadolu 18. İcra Hukuk Mahkemesi tarafından reddedildi. Tahliyenin gerçekleştiği gün, yani 19 Temmuz 2024 tarihinde gerçekleştirdikleri başvuru ise İstanbul Anadolu 14. Sulh Hukuk Mahkemesi tarafından reddedildi. Bu kararların ardından söz konusu şirket tarafından aleyhimize bir dava daha açıldı. Ve az önce sözünü ettiğimiz 10 Şubat 2024 tarihli protokolün geçerli olduğu iddiasıyla kiracılık sıfatının tespiti talep edildi. Bu dava kapsamında da daha önce olduğu gibi taşınmazın tahliyesinin tedbiren durdurulması talep edildi. Davaya bakan mahkemede tıpkı kendisinden önce benzer talepleri incelemiş olan 4 ayrı mahkeme gibi söz konusu şirketin tedbir taleplerinin reddine karar verdi. Sonuç itibariyle 19 Temmuz 2024 tarihinde tahliye işlemlerini tamamlayarak alanı teslim aldık. Görüldüğü üzere uyuşmazlığı inceleyen 5 ayrı mahkemede aynı doğrultuda şirketin tedbir taleplerinin reddine karar vererek haklılığımızı tescilledi. Tüm bunlar yaşandıktan ve biz alanda faaliyet göstermeye başladıktan yaklaşık 2,5 ay sonra aynı şirket bir başvuru daha gerçekleştirdi.
Şirket adına vekaleten hareket eden bir avukat İstanbul Anadolu Nöbetçi Sulh Hukuk Mahkemesi'ne bir dilekçe vererek 26 Eylül 2024 tarihinde bir kez daha tedbir talep etti. Bu kez başvuruyu inceleyen Anadolu 11. Sulh Hukuk Mahkemesi ise kendisinden önce karar veren 5 mahkemenin aksine hem de tahliye işlemi çoktan sonuçlanmış ve sona ermiş olmasına rağmen hukukun uygulanması mümkün olmayan bir karara imza atarak bir gün içerisinde, yani 27 Eylül 2024 tarihinde şirketin tedbir talebinin kabulüne karar verdi. Değerli arkadaşlar, kıymetli basın emekçileri, peki ne değişti de 5 ayrı mahkemenin reddettiği başvuruyu 6. kez inceleyen bir başka mahkeme kabul etti dersiniz? Ne değiştiğini size açıklayayım. 6. başvuru dilekçesini ötekilerden ayıran tek bir özellik vardı. Şirket vekili olarak hareket eden avukatın ismi ve imzası. Önceki başvuruların aksine son başvuruda şirketin vekilliğini üstlenen avukat Maltepe kamuoyunun yakından tanıdığı bir isim. Geçmişte Adalet ve Kalkınma Partisi ilçe başkanlığını yapmış olan avukat Kamil Barkır. Bu durumda ortaya çıkan tablo çok açıktır. Uzun uğraşlar sonucu kesinleşmiş mahkeme kararlarına dayanarak gerçekleştirdiğimiz tahliye işleminin durdurulması yönündeki şirket talepleri 5 ayrı mahkeme tarafından reddedilmiş. Ancak ne hikmetse AKP ilçe başkanlığı yapmış bir avukat şirketin vekili haline geldikten sonra yapılan başvuru jet hızıyla kabul edilmiştir. Bu durumun değerlendirilmesini siz değerli kamuoyuna bırakıyorum. Adalet ve Kalkınma Partisi yöneticilerine soruyorum. Önceki dönem ilçe başkanınızın detaylarına son derece hakim olduğu bu alana ilişkin olarak Maltepelilerin kazanımlarını ve kamu yararını ortadan kaldıracak şekilde özel bir şirketin vekilliğini üstlenmesini yalnızca mesleğini yapıyor olmasına bağlayıp geçiştirecek misiniz? Bu hususu da Maltepeli komşularımızın takdirlerine bırakıyorum. Değerli arkadaşlar, kıymetli basın emekçileri, lafı eğip bükmeye gerek yok. Açıkça ilan ediyoruz. Maltepe halkına ait olan kamusal gelirlerin küçük bir sermaye grubuna, bir özel şirkete yahut bir kısım imtiyazlı kimselere devredilmesi uğruna yargının siyasi bağlantılara alet edilmesini asla kabul etmeyeceğiz. Hukuk düzleminde haksız çıkanın, yargıda başı sıkışanın bir takım makbul kişiler üzerinden Maltepe halkının hakkına el uzatmasına izin vermeyeceğiz.
Hiçbir hukuk dışı müdahaleye boyun eğmeyeceğiz. Bu alanda olduğu gibi Maltepe'nin neresinde olursa olsun ve kim tarafından gerçekleştirilmiş olursa olsun hukuksuz devir ve protokollerin usulsüzce tahsis edilmiş taşınmazlarımızın peşini bırakmayacağız. Ne ben ne de çalışma arkadaşlarım hiçbir baskıya, hiçbir tehdide teslim olmayacağız. Maltepelilerin olanı tamamıyla Maltepelilere kazandırana kadar durmayacağız. Bugün geçtiğimiz cumartesi günü çekmeyi planladığımız bir video ile burs duyurumuzu sosyal medya hesaplarımızdan paylaşmayı planlıyorduk. Bu vesileyle duyurmak isterim ki vakıf gelirlerini amacına uygun şekilde kullanmak üzere ilk adım olarak 10 ay boyunca 1000 üniversite öğrencisine aylık 1200 lira burs desteğinde bulunacağız. Bir yıl içerisinde yine Maltepe'de bir kız öğrenci yurdunun yapımına hızla başlayacağız. Kent hakkı Maltepe halkı için diyerek çıktığımız bu yolda mücadelemizi sürdürmeye devam edeceğiz. Maltepelileri toplumcu belediyeciliğin başarılı örnekleriyle buluşturmakta kararlıyız. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'nun ifadeleriyle belirtmek isterim ki Maltepe'de de adama, kişiye, kişilere, gruplara, cemaatlere, vakıflara, derneklere hizmet işi bitti. Biz de diyoruz ki hep birlikte Maltepe için çalışacağız.